Selamlar millet, ben Metin. Yine bir Rise of Kingdoms videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu video size ne göstereceğim arkadaşlar? Şu anda gördüğünüz gibi Koreli hesaptayım ve size göstereceğim şey göçler tamamlandı ve 2489 tam bir ay sonra sanırım 3. Pop-up olması lazım yanlış bilmiyorsam KVK'ya kayıt olduk. 8'li savaşa kaydolduk. Ben gönül ister ki Orleans yine kaydolalım. Çünkü beceri hasarlarından falan çok tatmin olmuşum bir önceki KVK'da. Bu KVK'ya 8'li girilmiş. Biz yaklaşık 3-4 KVK'dır yanlış hatırlamıyorsam 3 KVK falan oldu 8'li oynamayalı galiba. Uzun bir süre sonra 8'li girdik. Bizim bir önceki Orleans'ta, ondan önceki de neydi? Ha, serbest savaş KVK'sıydı. Ondan önceki sanırım ya 8 ya da bu kahraman marşı olması lazım ama muhtemelen 8'li diye hatırlıyorum. KVK'ya kaydolduk. 8'liye kaydolduk tekrar dediğim gibi. Göçler bitti. Şimdi size son iki biletli oyuncuyu göstereyim. Bir de güç sıralamasını falan göstereyim. Ne var ne yok diye. Kısa her şeyi bu videoda göstereyim. Normalde göç videosunu daha önceden yapmayı planlıyordum ama biletleri bekliyorum. Çünkü hani bilet oyuncuları böyle daha heyecan yaratan oyuncular olduğu için hani böyle Kraken oyuncular falan beklersiniz diye onları yaptım. Bugün de bitti biletler. Şöyle göstereyim. Hiç bilet kalmadı. 4 saat sonra bir bilet daha geliyor ama KVK'ya kaydolduğumuz için göç edemeyecek diye tahmin ediyorum. Şöyle size bir iki birliğinde kill puanlarını göstereyim. Şimdi VC full mü diye bir bakayım önce. VC 52, okey. Farm hesapları var. Burada iki klanda full değil. Şöyle göstereyim. 4 tane burada var. Bakayım daha fazla varmış. Şöyle rastgele bakıyorum. Buralarda var. Burada da var. Var var. Bayağı bir sürü farm. Yani şöyle bir kaba taslak 20 farm hesabı olsun. 130 VC'de. 1.3T kill puanı var VC'nin. CG'ye bakıyorum. CG'de full görünüyor. Farm hesaplarına bakayım. Ve 6 tane burada var. Bunlar farm hesabı değil. Burada var. Sanırım 20 de buraya desek. 20 de buraya diyelim. Burası da 130'da. İki klanda da toplamda 40-50 kişilik yer var. Burası da 1.1T kill puanı var. Toplamda 2.4T kill puanımız var. 2489 göçler tamamlandığı halde. Birlik güçlerini göstereyim. 13.600B VC, 12.400B'de CG'nin gücü var. Toplamda 25-26B falan oluyor. Farm hesaplarını da sayalım. Hani klanları direkt sayayım. 26B falan gücümüz var.
Şimdi size gelen gücü yüksek oyuncuları göstereyim. Şu an sıralama böyle hiç top 10'da yok fark ettiyseniz. Ben de çünkü fark ettim. Burada VIP diye bir oyuncu var. Bu oyuncu yeni. 200 milyon. Kill puanlarını şöyle direkt profilinden mi göstereyim bilmiyorum ama şöyle göstereyim. 23 milyarlık bir oyuncu var. Asyalı bir oyuncu. Zaten CG'ye full Asyalılar yerli. Böyle bir bu güzel bir hesap. ID'si birazcık eski ama güzel bir hesap. Bu var. Bu da 200 milyon bandında. Bunun kill puanı bence birazcık düşük. Son KVK bilmiyorum artık farm mıydı falan. Bu hangi krallıktan göç etti onu bilmiyorum. Arap mıydı bu? Aynen, bu Arap bir abimiz. VC'de şöyle başka hatırladığım kadarıyla göstereceğim. Mr. Boys var. Bu ikinci bilet oyuncusu bu arada. Bu da yine VC'de. Bu nereden göç etti bilmiyorum. Bu arada göç edenlerin nereden geldiğini bilmiyorum. Şöyle bir bakayım. Ha, bu şey galiba. 1429 tayfasından biri. Daha sonra göç etti. Bu yeni göç etti ama 1429 tayfasından biri sanırım. Rakan var. Bu da Arap diye hatırlıyorum. Sanırım Arap'tı bu da, yanlış hatırlamıyorsam. Bunun da 113 milyon gücü var. 7,5 milyar kill puanı. Fena değil. Bu var yine Arap. 105 milyon. ID'si çok eski. 10 milyar. Kill puanları böyle. Şöyle biraz daha Bamsı var. Bu da Arap olması lazım. 40. Bu da Arapların çoğu VC'ye gitti zaten. Bu yeni. 11 milyar kill puanı var. Bu arada biletli oyuncuları ben biletli diye söyleyeceğim. Bir tane biletli gösterdim. Mr. Boys. Onun dışında şu an normal göç bunlar. Yok. Bu vardı ya. Şu. Bu yeni göç olmasıyla bu isim değiştirmiş veya yeni göç. Şu an tam hatırlayamadım. Bu ablamız yeni. Bu da VC'de. Şöyle bakıyorum 42, hep 40 milyonlarda falan. Gücü 94, kill puanı 10 milyar. Şöyle Gonzi vardı. Bu var mıydı lan? Gonzi vardı galiba. Hatırlayamıyorum şu anda. Çok bekletildim. Bir ay geçti abi. Şöyle başka hatırladığım kadarıyla bu sanırım yeni bir oyuncu olması lazım. Bu yine 11 milyar 90 milyon. Güçleri çok düşük bu arada. Muhtemelen KVK'dan göçen oyuncular. Bu oyuncu yeni. 13 milyar. Bunun da güzel bir gücü var. Kill puanı var. Hero vardı. Bunlar vardı. Ya şöyle direkt fark edebildiğim bir oyuncu. Hep normal oyuncular gelmiş. Onu demeye çalışıyorum. Mesela bu yeni bir göç 10 milyar. Hep böyle 7-10B arası gelen göçlerin bandı bu. Başka bakıyorum. Suho falan yok. Ya 200'e kadar göstereyim bu arada. Çünkü kill puanından göstersem daha iyi. Şöyle başka varsa 150'ye kadar göstereyim. Yoksa geçeyim. Bu vardı, Hemoroid hatırlıyorum. Bu yeni bir oyuncu. 6B. Normal bir oyuncu. Bu yeni ama tırt 4B. Bu var. Bu da 5B. Tamamdır. 150'den sonrası kalsın güçlü. Kill puanına geçeyim. Şimdi gördüğünüz gibi yine top 10'da farklı bir isim. Sadece VIP var. Bu zaten yeni bir oyuncu demiştim. Bu hesap ya satın alınan bir hesap veya da yeni bir göç. Şu an bu ismi hatırlayamıyorum.
Haka diye. Yayınlara falan kontrol etmem ama bu adam ya yeni göç etmedi diye hatırlıyorum da neyse, VIP şu an bir yüksek kill puanlı oyuncu olarak. Bu Arvix'in hesabı. Hamat var mıydı ya? Hamat vardı galiba. Mr. Boys var. Yeni göç. Bu bilet oyuncusu. Bu bir. Smile bu ikinci bilet oyuncusu. Bu 2489'dan göç edip daha sonra geri geldi. Biletle geri geldi bu adam. 15 milyarda bu. Şöyle biraz diyorum. Bu yeni bir göçmen ama biletli değil. 14B'de bunun var. Yanlış hatırlamıyorsam bu da biletli oyuncu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama yine böyle Koreli bir nickname'di biletle gelenlerden biri. Gücü 98 milyon ama hani 150 milyon üstü olmasına gerek yok. Kill puanı 13B bunun da. Bunun ilk bilet oyuncusu olduğunu hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyor isem. Başka Loki var. Loki. Bunun da gücü düşük. Kill puanı fena değil. Son KVK stadı da yani biraz feedlemiş ama okey. Lavega'yı söylemiştim. Bu vardı. Başka şöyle bakıyorum. Hamadah vardı galiba bu adam ya. Bu adam vardı. Bu arada bu Fodef yeni bir oyuncu değil. Şu bunu hatırlar mısınız bilmiyorum. Exers. Fo'ya sanırım satmış hesabı, bilemiyorum ama yeni bir hesap değil. Banana bu vardı diye hatırlıyorum. Şöyle biraz daha aşağı iniyorum. Yabi yeni bir oyuncu 10B. Genel göçleri fark ettiyseniz 7 ile 12-13 milyar arası, hani böyle hiç 20-30 milyarlık göç almamışız. Bence çok kötü. Bu yeni bir oyuncu, bu da 10B. Yellow yine 10B. Bu Asyalı, bu nick de niye basamıyorum? Neyse. Samsam'ı gösterdim. Yani bunu biliyorsunuz IMS olarak bu bıraktı oyunu. Ali yanlış hatırlamıyorsam yeni olması lazım. Aynen doğru doğru. Ali yeni bir hesap. 9B. Ace yeni bir göçmen hesap diyorum. Yeni göç eden biri. 9B bu da. Nirin yeni miydi lan bu? Bu da yeni galiba. E, şöyle bakıyorum. Bunlar vardı. Şu hesap yeni. Yani yeni göç eden biri. Bu da 8.5. Şu Smoker. Ha, bu sıfırlanmış. Tamam. Bu niye VC'de görünüyor? Dur lan. Ha, bu sıfırlanmış. Okey. Bu One yeni bir oyuncu. Kimchi. Bu da yeni göç edenlerden biri. Rasart falan vardı. Bunlar vardı. Şamkar vardı. Bamsı bunu gösterdim. Jay. Bu da yeni göç edenlerden birisi. 7-8B hep böyle Felix. Bu var mı? Bu da ilk göç edenlerden biri galiba. Ben bunu sevmedim bu arada. <laughs> Buradan söyleyeyim. Şu yeni göç edenlerden birisi. Bakıyorum şöyle. Bu yeni mi göç ya? Abi isimleri anlayamıyorum. Bu galiba yeni göç çünkü hiç ismi tanıdık gelmiyor. Bakıyorum şöyle.
Yani 7B'den altını göstermeme gerek var mı sanmıyorum ama çünkü hani bizim krallığa göre 7B'nin altı normal oyuncu kategorisine giriyor. Bu şey ne bu? Ya hain diyeyim şimdi, doğru kelimeyi bulamadım. Bu yeni bir oyuncu. Ama kill puanları normal yani. Wow'luk bir oyuncu değiller. Şu da yeni bir oyuncu. Onun dışında da göstermeyeyim. 5 milyara indi zaten. Göçler bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi hiç öyle gerçek Kraken olarak gösterebileceğim bir hesap var. O da şu VIP. Bunun dediğim gibi bu adamı bilmiyorum ama sanmıyorum bu adamın göç geldiğini. Çünkü bu adam bizim krallıkta diye hatırlıyorum. Hesabı sattı diye hatırlıyorum. Onun dışında hep normal oyuncuları almışız. Şöyle görüyorsunuz. Hiç farklı bir oyuncu yok. Sadece şurada kill puan olarak hani bak bir tanesi nerede, kaçtı bu adam? 23.600. Daha sonraki en yüksek göçle gelen eleman bu. 16. Arada 5-6 7-8 milyar kill puan var. Bence bu seferki göçler kötü. Benim kendi düşüncem bu. Sözün özü göçler tamamlandı. KVK'ya kayıt olundu. Videoda başka bahsedeceğim bir şey yok. Kaynaklarımız var. Benim her KVK öncesi söylediğim şey zaten. KVK hedefim yine 5 milyar, 25 milyar kill puanını yapmayı hedefliyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yayın sanırım yapamayacağım çünkü internet problemim devam ediyor ki çözülecek gibi de durmuyor. Şimdi şöyle, benim internet altyapımın upload kısmı, yani canlı yayın yapabilmemi sağlayan şey upload. Upload'ım şu anki olduğu seviyeden daha yükseğe çıkmıyor. Bu yüzden canlı yapabileceğimi sanmıyorum. Bu yüzden sık sık video atmayı düşünüyorum. Şimdi canlı yayınlarda beni destekleyen arkadaşlar, işte gerek katıl olsun gerek donate atarak beni destekleyen arkadaşlar için şunu söyleyeyim. İsterseniz katıl aboneliklerinizi iptal edebilirsiniz. İsterseniz devam edebilirsiniz. Dediğim gibi şu anlık yayın yapabileceğimi sanmıyorum internetimden dolayı. Eğer ki bana ekstra destek olmak istiyorsanız abone olup bir de videoların şu anda ekranda görünüyordur, teşekkür kısmından destek yapabilirsiniz. Dediğim gibi yayınlar yapamayabilirim. Bu yüzden hani katıl üyeliklerinizi falan iptal edebilirsiniz. Bir problem yok. Ben böyle boş vaktim oldukça video editleyip atmaya çalışacağım. Bu videoyu da aradan çıkarayım dedim. Hem göçleri kapatayım hem de KVK kaydolduğumuzun haberini vereyim istedim size. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki Rise of Kingdoms canlı yayın videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.